De maalesef bilinçsiz çobanlar da oldu. Bilinçsiz çobanlar büyük abi koyumu, koyunumu geçsin eşek gibi baba yiğit köpek alayım diye elindeki bu bizim yöresel emsalsiz köpekleri kaybettiler.
Büyük köpek isteyen. Tamam. Aynen. İyi köpekleri.
Abi bana buna bir koyun değil. Bu durumda iki tane koyun verse adam. Parayla hiç olmaz yani.
Hiç olmaz, hiç olmaz.
Parayla hiç olmaz. Ne olur biliyor musun? Olursa diyelim ki bu iş bitti.
Tabii işim bitti.
Köpek yerine bir yere ulaşmak istiyor. Bu, bu tekrar size ulaşır yani.
Çalışsın. He.
Başka kimseye ulaşma şansı olmaz.
İşte bu bu olay bu olay bu olay çok önemli.
Bendeki şey o abi.
Ya yani bir de görev yapsın.
Buna kaç koyun?
Ama koyun yok ya. <laughs>
<laughs> Şey dediğim arkadaşlar, hemen bir konuyu da şurada e, şu kopayı da gösterelim. Bu da bizim buraların. Bunlar çok e,
Bunlar çok önemli.
çok önemli.
Bak bunlar bunlar
Bunlar bunlar da milli değer.
Aynen hocam.
bunlar köpekler için
Bunları uyandıran bu zaten genelde.
Ateşleyen bu, ateşleyen.
he, ateşçi bu.
Heh.
Bu kırmızı kundak on dörtlüye benziyor abi.
<laughs>
Boş yok bunda yani.
Olmazsa olmaz yani.
He, olmazsa olmaz.
Bu bizim buranın yerli.
He.
Bunlar bir şey söyleyeyim. En az altmış yetmiş senelik köpeklerdir şunlar.
Bu şimdi bir başlar akşam serinlik çıktımıncı bu çaparı alır yanına.
Şu renklerinin güzelliğine baksana.
Bir de bunların ikisinin arası çok iyi hocam çaparla.
Ta akşam saat yediye kadar.
He, ikisi mi uyuyor bunlar?
Bu arazide canlı yay
<laughs>
Bunun hızına anca o yetişebiliyor.
ne varsa.
Bu da onu seviyor hızlı.
He. Değil mi?
Tabii peşimden geliyor diye.
Ee,
<laughs>
Arkasından destek geliyor. Bu şimdi normalde diğer davarcıların köpekleri boğuyla bunları.
he.
Av köpeklerini ısırıyla.
Ee, he.
Bu da bunun arkasından geliyor ya.
Koruyor değil mi onu?
Ha.
Bunu.
Bu olmasa, o olmasa zaten bu zamana kadar ölüydü bu.
Bu bu olmasa bu bitmeyi bir de öldürürlerdi yani bu zamana kadar.
Aa, bak bak.
Bu hiç.
Bunu boğdurmuyor değil mi hiçbir köpeğe?
Tabi abi bak şimdi bu, bizim aşağıda Halil Koca Dağ var. Şakir var.
Evet, evet.
Bu adamlarda da köpek var. Biz aynı köylüyüz.
Evet.
Kimse kimsenin köpeğine zarar veremez yani.
Evet.
Ama o da ben de bunu bağlayıp da av yapma diyemem ki.
Evet.
Ama köpekler birbirlerine ulaştığında emme birbirlerine saygı, emme herif sahip çıkıyor.
Bu
Ortada bir durum var yani.
<laughs> var var var.
<laughs>
Valla e, bunlar da bunların da bak bu şimdi bizim Kopay buranın davşancı köpekleri. E, bu bizim Derdim olsun, Çakılalar, Güvercinlik, Türlük buraların e, kökenleri
Merkez, merkez yatağı, çam yatağı, evet.
bizim köy Derdüve. E, bizim köyde zamanında keçi koyun bir kişide olmaz, üç yüz beş yüzün altında davar olmazdı. Tabii şimdi bitti, göç aldı, göç gitti. Ama bunların da bunlarla ilgili bir çalışma yapmak lazım. Ama gücümüz şu anda yerli çoban köpeklerine anca tek başımıza anca bu hale gelebildik. Biz de orada burada değil, kesin emin ve net olma, olmayan hiçbir bilgiyi aktarmıyoruz. Şu şunu yapmış, bu bunu yapmış. Şimdi sansasyonel çobanlar camiada da bir abartma olayı çok.
Şimdi Mem
Ee, bu, bu yanlış bilgilerin e, siliyoruz. Kesin ve net teyit olmayan hiçbir bilgiyi aktarmıyoruz.
Mehmet Hocam, şimdi şöyle.
Aynen
Adam üç beş tane on tane koyun yapıyor. Şöyle bir tane de büyük köpek yapıyor yanına. İşte diyelim ki adamın tıkalı bir yeri var. Buraya salıyor. Bu köpek burada görev yapmasına gerek yok ki. Bu burada yatıp işte birileri bir ses duyduğu zaman havlayıp çobana bir haber verebiliyor.
Tabii yetti ona.
Önemli olan böyle büyük bir ormanda, işte görünen bir ormanda koyunun işte bu kadar değil de yetmiş seksen veya yüz yüz elli olduğunu düşün.
Arazide.
Bu e, kuzuladım yarın yüz yüz elliye ulaşacak. Ulaştığında bu koyunu bu ormandan götürürken önemli olan ileride geride burada pratik olması. Benim için köpeğin hiç büyük olması bu saatten sonra önemli değil. Kesinlikle önemli değil. Bak birisi büyük, bir, o da benim köpeğim. Çapar da benim köpeğim.
Ya şimdi büyük olup yerli köpekler de var ama bunlar kayboldu.
Ama
Çok nadir.
abi bak ben bunu söyleyecektim.
Eh.
Amcam burada işte eskiden e, öyle diyeyim çingeneler atlarla bu tarafa böyle elek, albur bir şeyler dokumak için geldikleri dönemlerde at arabasının peşinde bir tane böyle ala yerli çoban köpeği durdu diyor. O zamanın parasıyla bir miktar para veriyor. Köpeği alıyor oradan.
He.
Abi bir getirdi. İnan üç dört köpeğin gücünün yetmediği gibi belki bizde o köpek on sene durmuştur. Bir tane koyunumuzu ben kurdun aldığını duymadım amcamdan.
Verdiğini.
Bir tane. Öyle bir şey vardı. Onlar ha o ırktaki, o boylardaki, o kalınlıktaki çoban köpekleri bitti şu anda.
Hızlıydı ama.
Hiçbir yerde yok. Bak ben ben köpeği çok severim. Köpek kimin olursa olsun hiç fark etmez benim için. Ahmet'in Mehmet'in olması. Gördüysem arabayla gidersem ağırlaşır.
İyiyse iyidir. İyiyse
He.
Bakarsın tabii.
hakkını verecek köpek. Kesinlikle.
Bak ben şimdi şu köpeği besledikten sonra ben bu sürüye şeyden getirdim, Merzifon'dan getirdim bir çift köpek. Birisini araba çınladı köpeğin, birisini vermek zorunda kaldık.
Evet o da.
Tek olunca görev yapamadı. Çift beslenen köpekler genelde teke düştüğünde görev yapmak istemiyorlar.
Tamam.
Yani aynı yerde olduğundan dolayı artık onu bilmiyorum.
Eş arıyor tabii.
Onu kesinlikle eşini arar yani çift beslenen köpek.
Yanında bir arıyor arıyor.
Bundan sonra daha bundan önce bir çift besledim, olmadı. Nispeten bu zaten uyamadı da ama şu kupayla çaparın sürüye göre yaptığı görev benim için saat akşam beşe kadar çocuk yanına gelmese de oluyor koyunun, gelse de oluyor.
O da
İşi varsa işini yapsın.
ama işte senin de
Bu koyun akşamına buradan bu arazinin şuradan girer yaylarak bu mezarlığın yanından eve gelir.
adın başında adam yok. Başında adam bak.
Adam yok. Bunlar adam gibi arkalarını gelirler yani.
Şey, şeye de gittik. E, hangi köyde oğlum? Yüksel'in oraya. Aynı salıyor. yetmiş seksen keçisi davarı var. Geliyor sadece ağla bakıyor.
Gidiyor diyor ya.
Güdüyor, dolandırıyor, getiriyor.
Biz biz bir şey yapmıyoruz diyor.
Uzun lafın kısası.
Ee, bizi misafir ettiğin için çok teşekkürler kardeşim. Verdiğin emek için de çok ayrı teşekkürler.
Biz teşekkür ederiz abi.
Ee, bunun yanına bir tane bunun yanına bir tane de dişi koyacağız.
Bizi köpek sahibi yaptığınız için.
Ee, ilerleyen zamanlarda ama şu anda idare ediyor. Ama bu bunların nesli tükenmeyecek. Yerli köpeklerin nesli tükenmeyecek ve insanlar bilinçlenecek. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bunu tamam iyi köpek diyelim buna da ama bunu bununla bunu kıyasladığın kadar aralarında uçurum var. Buna da çoban köpeği diyoruz, buna da köpek. Bunun hakkını yemiyorum yüz ya.
Yok.
Ayıp günahtır ya.
Olmaz abi.
Yani o kategoriye hani, aha al sana Türk çoban köpeği, al sana Türk çoban köpeği, al sana Türk çoban köpeği.
Şimdi yok.
Maalesef üretimlerde çobanlıkla köpek yani e, sürüyle ada, adapte olamayacak bütün köpekler lafta, konuşmada, videoda çoban köpeği.
Şimdi ben şimdi ben şöyle bir şey diyeyim.
Böyle bir şey yok.
Şu köpekteki cesaret şunda olsa, bak, ikisi de benim. Şundaki cesareti şuna verebilsek bu vücuduyla, gövdesiyle çok sezgi ama bunun düşündüğünü düşünme şansı yok.
Sezgiyi, düşünceyi.
Akşamına evin önüne geldimince boynuna zincir bağlandı mı ayrı hayata geçiyor sabaha kadar.
Gene
Sabahına saldı mı boynun peşine.
Hayır hayır.
şimdi bu sohbetler var ya saatlerde günlerce bitmez. Ee, ama biz elimizden geldiği kadar gerçekleri, doğruları şovdan uzak. Ee, insanların bir kitlenin sadece görmek istediğini değil, birebir e, bilgiye aç, kendini bu konuda geliştirmek isteyen, e, yerli ve milli değerlere sahip olmak isteyen, yani sahip çıkmak isteyen bütün arkadaşlara şovdan uzak, abartıdan uzak gerçekleri anlatmaya devam edeceğiz. Bize destek verdiğiniz için <clears throat> kamerayı da Fatih çekiyor.
Geçin geçin hepiniz geçin hocam bir kapanın.
Fatih'e teşekkürler. Herkese selamlar, saygılar. İşiniz gücünüz rast gelsin. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.